Hamur şekillendirme bandımızın ISP devre şeması şu şekilde. Dopsoft ekranında bu şekilde. Sistem start butonuna bastığımız anda her iki bant da dönmeye başlıyor. Merdaneler de dönmeye başlıyor. Hamur birinci banttan geliyor. Daha sonra iki tane merdanenin arasından geçiyor. Ve ikinci banda ulaşıyor. İkinci banda ulaşınca sensör hamuru algılıyor ve kalıp sensörle beraber pnömatik sistemli kalıbımız aşağı iniyor ve hamuru şekillendiriyor ve daha sonra yukarı çıkıyor. Kalıbı basarken hamura merdaneler ve bantlar duruyor. Yukarı çıkınca tekrar çalışıyor. Dilerseniz Dopsoft ekranında gösterelim. Start'a bastığımız anda bant 1, bant 2 çalışıyor. Yıldız üçgen yol verme oluyor. Merdane 1, merdane 2 çalışıyor. Sensörü gerçek bir makine olmadığı için şu anda sensörümüzde olmadığı için bir anahtarlama yaptım. Bu sayede sanki hamuru algılıyormuş gibi buradan sensör tuşuna basıyorum ve kalıp devreye giriyor. Aynen bu şekilde aşağı iniyor. Aşağı inerken böyle de yukarı çıkıyor. Aşağı inerken merdane ve bantlar duruyor. Yukarı çıktığında ise tekrar çalışıyor. Şurada da bir seri üretim sayıcımız var. Kalıpla yani kalıba bağlı. Kalıp kaç kere bastığında, yani bobine aktif olduğunda, yandığında burada sayı artmaya başlıyor. Reset kısmıyla da bunu sıfırlayabiliyoruz ama şu an daha görmediğim için yapamadım. Yani çok uğraştım. Olmadı. Bu şekilde stop'a bastığımızda da tüm sistem duruyor. Çünkü hepsini ana bir bobine bağladım. Bu sayede bütün sistemi durdurabiliyorum.